Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de bismillah çektik arkadaşlar. Sabahleyin uyandık. Namaza bu sefer uyanamamışsın inan ki. Çünkü kedimiz sabaha kadar miyav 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 dedi yine. Allah'ım, bir çocuk odasına kapattım. Geldi açtı arkadaşlar. Tekrardan miyavlamaya başladı. Vallahi bilmiyorum, bu gece uyuyamadım. O yüzden geç kaldım yani. Ben de sabah sabah ne yaptım arkadaşlar? Ee, çayımızı demledim. Çay koymuştum. Ondan sonra bir krep şey yaptım. Malzemesi hazırladım arkadaşlar. Şöyle sizinle beraber şöyle edeceğim de. Heh. Bir yağ döktüm arkadaşlar. Krebimin tavamın içine. Ondan sonra e, bu malzemelerimizin içine ne koyduk arkadaşlar? Her zamanki bildiğiniz krep arkadaşlar. İki yumurta koydum. Bir su bardağı süt koydum. Bir su bardağı su koydum arkadaşlar. Bir çorba kaşığı tuz koydum. Göz kararı da un koydum arkadaşlar. Yani çok koyuk değil, çok da cıvık değil. Tam orta karar yani. Ayrandan biraz daha koyuk arkadaşlar. Böyle söyleyeyim size. Bugün ne pişirecek arkadaşlar? Bugün biz e, Allah'tan bahanemizde arkadaşlar. Ekmeklerimi dolaptan şunları çıkarttım da. Biz bugün güveç yapacak arkadaşlar. Cuma günü patlıcan almıştım ya. Düşündüm ekmek arası mı yapsak, güveç mi yapsak? Bir soracağım arkadaşlar. Akif'e güveçtirse güveç yapacağım. Ee, yok anne ekmek arası közde de öyle yapak, yiyektirse öyle yapacağım arkadaşlar. Şimdiden söz vermeyin. Ee, o çok güzel kızarmış, gördünüz mü? <laughs> Abo, abo, abo. Ee, arkadaşlar akşam durdum duramadım. Ben beş e, şiş patik başladım arkadaşlar, inan ki. Canım sıkıldı. Dün bir, bir e, moralim çok bozuktu. Niye bilmiyorum ama e, valla durdum. Saat kaç ay e, yatsı namazı, yatsı ezanı okunmadan önce, namazınızı kılmadan önce Akif'i yoktu. Babamız da gitti zaten, her zamanki gibi yatar. Ben gittim hemen iplerimi getirdim. İplerim zaten ortada, beni beklerler hemen hazır. Ondan sonra şimdi nasıl sizinle birlikte nasıl şidecek krep yapacak ben bilmiyorum. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım kızım, hadi bakalım kızım. Yüzümü kara çıkarma kızım.
Hadi bakalım kızım. Sağ solu yamuk oluyor ama orijinal arkadaşlar bu krep. <laughs> Bu benim orijinal krepim. <laughs> Ondan sonra beş şişimle başladım arkadaşlar. Akşam çamaşır atmıştım makineye. Saat kaçıydı? E, yedi buçuk muydu? Yalan olmasın sekiz buçuk muydu? Ne? Makinem bitti. E, çamaşırlarımı içeriye serdim arkadaşlar. Ay kedim burada mı? Yok, kedim burada değil. Şimdi bu, göstersem arkadaşlar size de bu krepin balığı yanar nedir? Onun için gitmeyelim. Abo, abo, abo. Daha kahvaltımızı hazırlamadık arkadaşlar. Şöyle sofram çırpılıydı zaten, serdim de. Paşamı da çıkardım dışarıya. Şöyle dışarıda size bir göstereyim şöyle. Hava yine her zamanki gibi bulutlu. Bu sene kış gelmeyecek ee, diyor ama inan ki bu sene yazın çok sıcak olacak arkadaşlar. Ne kadar kış çetin geçerse yazın da o kadar bir sıcak oluyor. Bunu da bilin. Çünkü geçen seneden belirtmişti. Ee, geçen sene ayva mevsimiydi arkadaşlar. Ayva, ayvası çok olan mevsim kışın çok çetin, çok uzun geçermiş derler arkadaşlar. Bunu da buradan size söyleyeyim. Heh. Oh. Kendi kalkıyor kız. Ama <laughs> bir de şu telefonum nereye gösterdiğimi bir baksam bir arada bir. Çekiyorum zannediyorum. Şöyle çekiyorum. Ya şöyle çekiyorum. Şöyle. Asıl bu. Ondan sonra arkadaşlar dünkü videomda Talas'a gittiğimde vallahi çok güzel çekim yapardım ama ablam olduğu için çekim yapamadım arkadaşlar. Sadece ablam gelene kadar tam Cumhuriyet Meydanı'nın tam ortasında e, ablam gelene kadar e, ben içerideydim. Hiç dışarı çıkmadım. Buradan tramvaya bindim ya arkadaşlar. Bir daha bilet basmayayım diye e, tramvay durağının içindeydim. E, çekim yaptım ama adam güvenlik görevlileri bizi çekmeyin yasak demeye başladılar. Tamam olabilir. Saygıda duyarım vallahi. Demek ki yasak. Bir daha da böyle bir hata yapmam zaten. Ondan sonra e, çekim yapardım. Uzun uzun çekim yapardım ama ablam bile haber olmadığı için çekim yapamadım arkadaşlar. Ama çok güzel videolarımız inşallah okullar tatil olduğunda oğlumla beraber size çok güzel gezdiğimiz yerlerin çekimini yapacak arkadaşlar. Yaptıklarımızın çekimini yapacak arkadaşlar. O zaman hiç bunalmadan yapacak. Çünkü e, bizim bir e, ciddi anlamda tripod'a e, ondan sonra e, bir de şeye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bir kablo varmış. O kablo e, biraz pahalıymış arkadaşlar. O kabloyu almamız gerekiyor. Ben şimdi videomu bir durdurayım arkadaşlar. Videomuzun devamında görüşelim.
Arkadaşlar ben şimdi ne yaptım? Kahvaltımızı yaptık. Tam içeriye gidiyordum ki e, Akif uyanmış. Akif uyanınca da ben hemen kuşu tekrardan odadan mutfağa getirdim arkadaşlar. Şimdi bu bacınız ne yapıyor?
Bu bacınız güveç yapıyor arkadaşlar. Şöyle güveçim var arkadaşlar. Çanakta güveç yapıyor arkadaşlar. Kayserimizin meşhur yemeklerinden biri arkadaşlar bu. Kayseri'deki oturan bacılarım, kardeşlerim, çocuklarım, arkadaşlarım bilirler. Yaz deyince bizim güveçimiz olmazsa olmaz. Ee, ben normalde Yeşilhisar'da arkadaşlar bahçemizde ben ateşte güveç yapardım. Ee, tandırımız vardı. Küçük bir tandır yapmıştı babam. Hem çay kaynatmak için, hem yemek pişirmek için, hem kızartma yapmak için. Ee, ben tandırda yapardım. Güveci tandıra koyardım arkadaşlar. Tandır dediğim böyle nasıl desem, e, hani iki e, pirketi böyle yan yana koyarsınız da hani bilmeyenler için, bilenler zaten ya gülmeyin yani. Bilmeyenler için söylüyorum ben. E, yan yana koyarsınız. Ortasına da bir demir koyarsınız. Güveci üstüne koyarsınız. Tandır dediğim bu. Ondan sonra ateşte daha çok lezzetli olur arkadaşlar. Ama biz bahçemiz, ateşimiz olmadığı için biz de ocakta pişiriyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunun içine ne doğradım? Ee, Cuma gün şey almıştım ya, patlıcan almıştım ya, göstermiştim demin biraz önce. Ee, dört beş tane patlıcan arkadaşlar. Bir tane, e, daha doğrusu bir buçuk tane e, patates, bir tane kabak. Aslında patatesinin kabağa gerek yoktu. Benim yemeğim çoğalsın diye e, ben bu yüzden doğradım arkadaşlar. Normalde güveç dediğim sadece patlıcan, soğan, domates, biber bunlarla olur. Sarımsağla olur arkadaşlar. E, benim bu aslında yaptığım güveç ama e, türlü yemek gibi düşünün siz. Öyle diyeyim yani. Musakka değil düşünün yani siz. Ondan sonra e, ben içine dediğim gibi patlıcan, e, bir buçuk patates, bir tane kabak, ondan sonra bir baş soğan, e, üç tane domates, biber, bir avuç beş altı diş sarımsak arkadaşlar. İçine bir kaşık şunun gibi bir salça koydum arkadaşlar. Toz biberi, pul biberi, biraz e, kimyon koydum arkadaşlar. Böyle kaşığın ucuyla, tatlı kaşığın ucuyla, çok fazla değil. Ondan sonra e, yağ koydum arkadaşlar biraz da. Ondan sonra e, bizim güvecimiz bu şekilde. Ben şimdi videomu durdurmayayım. Büyük bir kaşık alayım ben size. Hangisi olursa dur bakalım. Şunu getirdim arkadaşlar size göstermek amaçlı. Şöyle koyayım da. Heh. Aslında içine et de olur arkadaşlar. Et mükemmel olur. Akif hatta sordu, anne et var mı dedi. Et olmasa da olur oğlum, sanki ne olacak dedi.
Ondan sonra tamam anne dedi. Şimdi ben böyle size de şöyle göstereceğim zaten. Ee, şimdi sabahtan niye yapıyorum arkadaşlar? Bu yemeğin dinlenmesi gerekiyor. Piştikten sonra dinlenmesi gerekiyor. Dinlendiği zaman e, şeyimiz, tadımız tuzumuz ikiye katlanıyor arkadaşlar. Et olsaydı daha güzel olurdu ki biliyorum yani. E, su hiç koymadım arkadaşlar. Şimdi ileğinin altındaki suyla birlikte e, bir küçük kase yardımıyla su koyacağım. Şöyle nasıl koyacak? İşte tek elinle böyle oluyor değil mi arkadaşlar? Vallahi kendime eza mı yazıyorum, ceza mı yazıyorum ben bilmiyorum arkadaşlar. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar şu şöyle bir yayalım. Şimdi bir şundan da bir su dolduralım. Bulaşıklarımızı da yıkamadım bu arada arkadaşlar. Kusura da kalmayın. Heh. Şöyle. Heh. Bak şunu arkadaşlar. Bunun suyunu silini ben araya vermem. Hı, tuzunu da attım zaten. Orada bir tane bir şey kalmış. Heh, tamam. Azıcık sağa sol battı ama yapacak bir şey yok. Heh, bunun suyu yeterli arkadaşlar. Heh, bunun suyu yeterli. Şimdi şöyle hep birlikte bir alalım, koyalım ocağımızın başına. Vallahi ocağımı aldım da koydum arkadaşlar, bak inan ki. Çayımızın altı da yanıyor bu arada. Ocağımız da battı da. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar, ya Allah ya Bismillah, benim elimde Fadime anamızın eli derim ben. Böyle başlarım. Videomuzun devamında görüşelim arkadaşlar. Ben şöyle bulaşığımı da yıkadım. Şöyle göstermeyeyim ben size. Bura karışık çünkü. Ee, şöyle koyacağımı tekrardan ben göstereyim arkadaşlar size. Heh, şöyle arkadaşlar. Daha kaynamadı. Kapak bunun kapağı değil de tavanın kapağını koydum arkadaşlar. Fark etmez yani. Herhangi bir kapak da olabilir yani. Şurada nanemi de kurusun da öfeleyim, nanemin içine koyacağım arkadaşlar. Ee, biz şöyle gidelim. Şimdi yemeğim de hazır bugün. Zaten biberim de var. Yoğurt çorbam da var arkadaşlar. Ondan sonra şu mutfağın kapısını da örtelim de hep beraber arkadaşlar. Kedi şimdi her yere operasyon çekiyor. Şu ocağımda silineceği diye güveci koyduğum için. O. E, bu arkadaşlar biraz kaynadı mıydı? Altını kısacağım. Kısık ateşte pişecek arkadaşlar. Çayımı da koydum.
Size şimdi ben patiğimi göstereceğim arkadaşlar. Başladığım patiği göstereceğim. Babacığınız yine duramadı. Boş duramıyorum ya. Boş duramıyorum. Boş duramıyorum. Ben boş durdum muydu ben hasta oluyorum ya. İlla ki bir şeylerle benim uğraşmam lazım. Ev işi olacak, el işi olacak. Vallahi yaşım benzemesin. Annem de duramazdı. Annemize çekmiştik ya. Hah, beş şişine arkadaşlar. Akşam başladım. Burnundan başladım. Ayak ucundan yani, burnundan dediğim. Heh, şöyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi e, şöyle göstereyim, siz daha iyi görürsünüz. Buraları on beşer ilmek olana kadar e, ayak ucunu devam edeceğim arkadaşlar. Kaç olmuş bir bakalım, sayalım sizinle birlikte. üç, altı, dokuz, on. Beşer, beş sıra daha gideceğim arkadaşlar yani böyle hıllana hıllana beş sırada. Ee, arkadaşlar ben e, bilen bacılarımız bakarsa eğer e, bilirler zaten, örmeyi bilenler bilirse bilir. E, bir sıra artırıyorum, bir sıra öyle düz örüyorum arkadaşlar. E, birdenbire her sırada artırma yapmıyorum çünkü ayak ucumuz bu sefer e, kötü görünüm olur arkadaşlar. Çok üçgen olur, çok kesik üçgen olur. O yüzden bir sıra örüyorum, bir sıra artırıyorum, bir sıra örüyorum. Şunun, şunun da her şeye bir merakı var ki bak dibin arkasına tellik attım. Bak arkadaşlar bir görüyor musunuz? Bak bak bak. Yani insan şu kaktüsü ıstıran bunu ıstırmaz mı? Bak. Bak. Zabadar uyumadı ki. Uyumadı Zabadar. Şimdi de gayrı uyuyacak bir işler arıyor. <laughs> Yani böyle arkadaşlar. Vallahi ben de çayımı getirdim. Bir kas gevşetici yuttum arkadaşlar. Bir de ağrı kesici yuttum. Ee, Akif pazartesi gün Maraş'a gidecek arkadaşlar. Maraş'a iş için gidecek. Ee, oradan gelsin de dedim oğlum dedim bir hastaneye gidelim de dedim şu topuk dikeni beni dedim ayağımda durdurtturmuyor. Bir topuk dikeni yani bir inne vurdurtturak oğlum dedim. Tamam anne dedi, oradan gidek gelek de dedi. Aslında dünden gitseydim de vurunurdum yani. Dünden oğlum evdeydi mesela. Ama yok, aciz kaldım inan ki topumun üstüne dinelemiyorum arkadaşlar. Dineldiğim zaman da artık topumun etrafından ağrı ağrıyor ya, ağrı yapıyor yani. Ondan sonra durmaz ki, duramaz ki. Şöyle camımızı da açtım, sinekliğimizi de böyle kapattım. Hep kapatamamışsın ya da bu paşa yok, safiş zorlamıştır. Ondan sonra hava alsın diye bir açtım arkadaşlar. Şimdi çayımı içeceğim inşallah. Güvecim de üstünde bir şey yok. Kaynadıktan sonra da e, kısarak kısık ateşte artık kırk beş dakikam pişer.
Ne kadar pişerse. Artık yaz geldi miydi yemek pişirme şeyim de pek o kadar düşünmüyorum arkadaşlar. Bir gün güveç pişiririm, karnıyarık yaparım. Karnıyarık iki tepsi yaparım arkadaşlar. Karnıyarık iki tepsi yaptım mıydı iki gün gidiyor. Ondan sonra güveç yaparım, iki üç gün gider arkadaşlar. Ondan sonra yani yemeğe pek kaygılanmıyorum. Allah var. Ama kışın çok kaygılanıyorum arkadaşlar. Çünkü ne pişireceğimi şaşırıyorum. Arkadaşlar ben bir videomu durdurayım. Ee, videomun devamında yemeğimiz pişsin. Yemeğimizi piştikten sonra altını kapattıktan sonra sizinlerle birlikte yine buluşalım. Arkadaşlar şöyle yemeğin suyu, tadı, tuzu tam yerinde arkadaşlar. Ee, söylediğim gibi arkadaşlar, güveç yemeği sadece patlıcan, domates, biber, kuru soğan, sarımsaktan olur. Ama ben yemeğim biraz daha çoğalsın diye arkadaşlar bir buçuk tane e, patates, bir tane kabak doğradım arkadaşlar. Ondan sonra salçamı, yağımı, ondan sonra e, ne diyeyim toz biberimi, pul biberimi, birazcık kaşığın ucuyla, tatlı kaşığın ucuyla karabiber attım arkadaşlar. Sarımsağımı hiç unutmuyorum bu arada. İçine et olsaydı çok güzel olurdu arkadaşlar. Ama et olmadığı için de ben de bu şekilde yaptım. Ee, bu yemeğim e, hem de kısık ateşte pişiyor arkadaşlar. Şimdi ben bir patatese bakacağım arkadaşlar. Şunu şöyle bir tane koyayım. Şöyle bir tane de kaşık alalım da. Bu yemeğimiz şükürler olsun. Şey hazır. O patates de pişmiş. Hmm. Arkadaşlar bir de öbür malzemelerinden koyayım. Durun. Hmm. Kabak pişer de. Hmm. Bari bir acı olmuş ki uşak. Anam bir acı olmuş. Evet. Patlıcan da pişmiş. Hmm. Hmm. Heh. Her şey pişmiş arkadaşlar. Bu çanakta güveç yemeği. Yani bir nevi musakka, türlü. Aklınıza ne gelirse arkadaşlar. Ben sırf yemeğim vallahi çok olsun diye e, bir tane kabak, bir buçuk tane şey doğradım. Yani malzeme doğradım. Onun dışında güvecimiz, güveç yemeğimiz hazır arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim de tıkır tıkır ne güzel bir şey, görüyor musunuz? Altını hafif bir açtım. Kapatacağım ya.
Ben de içeri gittim arkadaşlar, şey yapıyordum. Patiğin e, ayağının ucunu örüyordum. Yani ayak ucunu örüyordum. Ondan sonra yani her taraf on beş on beş olacaktı. on beş on beş bitirdim zaten. Şöyle yaklaştıralım da. Bizim güvecimiz eti olsa daha çok güzel lezzetli olur arkadaşlar da. Bak patates de dağılıyor. Şimdi ben bunun altını kapatayım arkadaşlar. Altını kapatayım. Bizim güveçimiz hazır arkadaşlar. Kapatıyorum. Hala tıkır tıkır pişiyor arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Heh, tamam. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Yapacak arada kolay gelsin arkadaşlar. Biledem daha ortada. Akif de odasında. Kedi de nereye yattı bilmiyorum yani ki ortalarda görünmüyor. Şöyle patiğimi de göstereyim de arkadaşlar. Ben videomu burada bitiririm. Patiğimin ucu arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz daha görün. Bacınız her şeyi yapar da. İşte bakın yan tarafları ne çok güzel oldu. Daha önce patik ördüm arkadaşlar. Eğer merak ediyorsanız. E, çocuklarımın çeyizine bayağı bir patik ördüm arkadaşlar. Kaçar kaçar ördüm vallahi. Yalan olmasın on beşer mi ördüm, yirmişer mi ördüm bilmiyorum. Sandıkta. <laughs> Keşke bir, bir gün bir sandığımın içini bir açsam da size çeyizlerini bir göstersem arkadaşlar çocuklarıma. Allah iyi insanlara e, nasip etsin arkadaşlar. İyi insanlara kullansın, iyi insanlara nasip etsin inşallah arkadaşlar. Yani diyeceğim böyle. E, bizim Kayseri'de de havamız böyle arkadaşlar. Bulutlu, güneşli. Yani hiç belli değil arkadaşlar. Vallahi dün de çamaşırı içeriye serdim. Mecbur kaldım. Çünkü dışarıda yağmur yağıyor. E, rüzgar çıkıyor. Hiç belli olmuyor. Böyle arkadaşlar. Siz de ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Siz de bugün ne pişireceksiniz arkadaşlar? Güvecimi beğendiyseniz beğeni, e, beğeni yapabilirsiniz arkadaşlar. Yorumda yazabilirsiniz. İşte şöyle yapmasaydım böyle daha güzel. Bizim güvecimiz bu şekilde arkadaşlar yani. E, ben ilkokuldan çıktığımdan beri ben mutfaktayım arkadaşlar. E, yemekleri ben pişirdim. E, kaynanam kendi pişirirdi ama annem asla e, anneme ben pişirttirmezdim arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. E, ben bu bacınız bir gitsin artık. E, Allah'tan bakan olmazsa yarınki videomuzda buluşalım arkadaşlar. Allah'a emanet olun.